Herkese merhaba. Bilin bakalım bugün hangi sesi öğreniyoruz? Bugün A sesini öğreniyoruz. A, A. Önce havaya bir tane büyük A, sonra da küçük A çiziyoruz. Hazır mıyız? İşte büyük A. Ve küçük A. Hadi bakalım. Şimdi de A sesiyle neler başlıyormuş bulalım. Araba, aslan, at, ayva, ağaç, ananas, arı. A sesiyle başlayan kelimeler. Şimdi siz de etrafınıza bakın. A sesiyle neler başlıyormuş bulun bakalım. Bay bay.